Değerli arıcı dostlar, bugün 24 Haziran 2025. Mayıs ayında bölmelerle çoğalttığımız arıları göstermek istiyorum. Hadi bismillah. Bu arıları Haziran ayında bölmeler alarak çoğalttık. İnşallah size iyi bir şekilde gösterebilirim. Burada kapalı yavru var. A bölgesinde kapalı yavru var. B bölgesinde kapalı yavru var ve sökülmeye biraz başlamış. A bölgesinde de sökülmeye başlamış. Biz bunları 2 Mayıs'ta bölmeler aldık. Neredeyse 60 gün olacak. Üçüncü çerçeveyi çıkartıyorum. Burada bal kemeri yapmış yukarıya doğru. Alta kapalı yavru yapmış. Gene yukarıda bal kemeri var. Altta kapalı yavru var. Arının sakinliği çok güzel. Fena değil. Yani o kadar ses yapmama rağmen herhangi bir kalkmadı. Ama normalde çok sakin arılar değil bunlar. Polen geldiği için ve nektar akımı olduğu için şu anda sakinler. Maşallah. Dördüncü çıtayı çıkartıyorum. Orada da kapalı yavru var. Kapalı yavrular var. B bölgesinde. A bölgesinde Kapalı yavru var. Kısacası Mayıs'ın ikisinde bölmeler aldığım kolonilerde 4 çıta kapalı yavru var. Bal kemeri var. Seneye bunlar Allah kısmet ederse çok güzel bir şekilde hazır. Evet arıcı dostlar. Şimdi ikinci koloniyi açalım. Bunları da Mayıs'ın ilk haftasında bölmeler aldık. İkisini de aldık. Beşini de aldık. Yedisini de aldık. Boy boy. Bakalım arıların durumu nasıl? Hem tek elle çekmeye çalışıyorum hem de göstermeye çalışıyorum. Biraz zor oluyor ama yani ırkımız fena değil. Güzel. Baharda çabuk gelişiyor ve ayçiçek bal akımında da güzel bal topluyor. Yandan hep birlikte görelim. Birinci çerçeveyi aldık. Bal ve polen var B bölgesinde. A bölgesinde bal, polen ve biraz da kapalı yavru var. Şuradan ikinci çerçeveyi alalım. Haydi bismillah. Çok güzel kapalı yavru atmış B bölgesine. A bölgesinde de çok güzel kapalı yavrular var. Anneyi bilmiyorum görebiliyoruz mu? Daha anneyi boyamadım. Üçüncü çerçeveyi açayım. Şöyle çıkartıyorum. Bal kemeri yapmış yukarıda. Ve kapalı yavru var. B bölgesinde. A bölgesinde de aynı şekilde kapalı yavru ve üstte bal kemeri yapmış. İlk videoda da söylediğim gibi sakinliği çok güzel. Nektar ve polen geldiği için çok güzel sakinliği var. Eldivensiz ve dumansız bakıyorum. Şöyle. Şunu örtelim. Bir saniye. Evet, üçüncü çerçeveye de bakalım.
Bu da üçüncü çerçeve. B bölgesinde bir şey yok. A bölgesinde bal kemeri oluşturmuş hafif yukarıya ve polen atmış. Birinci çerçeve. İkinci çerçeve B bölgesini parlatmış ve yavrular çıkmış. A bölgesinde larvaları görebiliyorum. Kapalı yavruları var. Altta polen var. B bölgesinde kapalı yavru var. Larva var. Polen var. A bölgesinde kapalı yavru var. Hafif bal kemeri oluşturmuş. Polen var. Ve dördüncü çerçeveyi göstereceğim size. B bölgesinde komple kapalı yavru var. Polen var. A bölgesinde de göstereyim. Aynı şekilde bal var. Kapalı yavru var. Çok güzel maşallah. Arıcı dostlar, ben sizinle şunu söylemek istiyorum. Size şunu söylemek istiyorum. Baharda hızlı gelişen ve seneye bir sene öncesi de yetiştirdiğim arılardan damızlıklar seçiyorum. Yani kolonilerimden seleksiyon yapıyorum. İkinci kata çıkartıyorum kolonilerimi. İkinci kata çıkarttıktan sonra da Mayıs ayının ilk haftalarında veya Nisan ayının sonlarında kolonilerimden bölmeler alıyorum. Az önce size gösterdiğim gibi. Ve arılarımı çoğaltmaya çalışıyorum. Kolonilerimi baharda 3